Merhaba arkadaşlar, ben Aybars, kanalımın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dark Souls 2 maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi en son şey almıştık. Great Heavy Solar, aman ne Great Heavy Solar'ı bu ya, Staff of Wisdom'ı almıştık. Oyunda bir büyücünün sahip olabileceği en güçlü asa demiştim. Yani en azından Intelligence büyüleri kullanan büyücüler arasında en iyi asa. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere oyundaki 4 ana boss'un 4'ünü de kesmiştik. Ve bu bölgeye giderek artık dediğim gibi oyunun sonlarına da yaklaştık. Şöyle bir bakıyorum ne kadar tahminimce yani oradan öyle 5 bölüm sanırım 5 bölüm falan kalmıştır diye tahmin ediyorum. Tabii tahmini şu an bu söylediklerim, o yüzden kesin bir şey belirtmek tabii ki zor. Hop hop hop. Arkadaşlar bunlara çok dikkat edin. Canları hızlı gider ama güzel de vururlar. Hoppa hoppa. Oğlum yemeseydik onu iyiydi, neyse. Güzel. Şimdi nerede bakayım bu? Ha, ki bakayım buraya. Gelsene oğlum. Oğlum niye gelmiyor? Of, bayağı iyi vuruyoruz gördüğünüz gibi. Eliyle siper aldığında bile oldukça hoppa hoppa. Uf, güzel bak. Bence çok güzel kaçtı. Hadi lan. Hadi lan. Ve Soul Arrow'la vuruyoruz ha bunlara. Bayağı dandik düşman aslında bunlar da güzel vuruyorlar işte. Şöyle eşekler. Burada bu ne? Burada Human Effigy alıyorduk diye hatırlıyorum. Oho. <laughs> Bayağı güzel şeyler aldık. Bayağı güzel şeyler aldık. Devam edelim abi. Yine inanılmaz havalı karakterimizle birlikte. Ulan hiç de büyücüye uygun bir kıyafet giymiyorum aslında şu an ama neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu şeydi diye hatırlıyorum. Bakayım. Great Heavy Solar Wall. Bu şey. Heh, aynen ananı avradını. Heh. La oğlum. Şey iç, şey iç çabuk ha. Çok da bizden uzaklaşmasına izin vermiyorum. Çünkü ne derler ona? Buna kitlenemiyoruz.
Heh. Ah. Burada bununla savaşmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hani illa öldürmek zorunda değilsiniz ama yani kafamız rahat etsin. Şuradan itemlarımızı da alalım. Evet, Dragon Slayer'ın şeyini aldık. Baltası ve ne derler ona? Shield. La oğlum kalkan. Heh. Oğlum bazen Türkçeyi unutuyorum böyle. Valla çok tuhaf hissediyorum kendimi. Evet arkadaşlar, şimdi o meşhur kapımıza geldik. Shrine of Winter. Bu kapı arkadaşlar oyundaki 4 ana boss'u bitirmeden gelirseniz buraya açılmaz. Yani 4 ana boss'u da bitirmeniz lazım. Buradan da bir diğer DLC'mize gireceğiz. Girmeyeceğiz yani, ben bu seride girmeyeceğim. Girerim de öyle bir göstermek için girerim. Şey yapmam. Hani DLC'deki boss'ları falan uğraşamam abi. Bayağı zor DLC'ler. Özellikle büyücü için bayağı zor yani. Ama hani gösteririm DLC'de ne var ne yok falan. Onları da bir ekstra, hani ekstra bölüm yaparız. Ya ilerleyebildiğimiz kadar ilerleriz DLC'lerde de. Geride bir şey var mı? Bakayım. Aa varmış. Alalım. Soul of Hero güzel. Hiç fena değil. Evet. Buralardan Human Effigy alıyor idik diye hatırlıyorum. Keşke Estus Flask'imi harcamasaydım. Yapacak bir şey yok. Bunlar bu arada gölge değil arkadaşlar. Bunlar bunu. Bu arada az önce Divine Blessing aldık. Güzel itemlardan biridir. Güzel can tamlama itemlarından biridir. Oo. Bu ne? Bu ne? Al lan. Heh, Human Effigy tamam. Yine soul aldık. Güzel. Şimdi buradan girelim lan. Vurmayın bana. Vurmayın. Gelmeyin lan. Arkadaşlar burada bu videoda neden webcam yok diye soracak olursanız valla hani genel durumlarla <laughs> alakası yok. Sadece şey yapmak istedim yani ışıkları açmak istemedim. Karanlıkta oturuyorum şu anda da. O korku oyunlarında koyarım yine webcam yani. Webcam beni görmeseniz de olur bence. La oğlum ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptı az önce karakter kendi kafasına göre bir şeyler yaptı. Hoppa hadi bakalım. Işık. Işık evet. Var mı alınacak bir şey? Burada bir tane daha geliyordu. Heh, tamam. Oğlum Soul Arrow işimi güzel görüyor ya. Gördüğünüz gibi Soul Arrow oyunun sonlarında yaklaşsak bile her zaman ya en azından ilk zaman hani ilk run'da hayat kurtarıyor diyebiliriz. Bakalım. Link Castle. Şimdi arkadaşlar burada Great Heavy Soul Arrow olur. Çünkü burada bir tane Crystal Lizard var. Ölme ne olur. Gitme. Heh. Oh tamam. Bunlar çünkü gitti mi kayboluyor da. Titanite Chunk, Titanite Slab. Oha baya güzel. Yine Soul of bunu alalım da. Evet bakın burada Emerald Herald var.
This castle is up, but nonetheless Must forge on to bring an end to your journey and mine.
Hı hı. Evet. Evet, söyleyeceklerini söyledi. Evet. Şimdi arkadaşlar bu filler canlanıyor. Gelin bakayım. Heh. Ama hallederiz. Hallederiz. Hayır. Allah. Baya güzel vuruyorlar bu arada. Baya güzel hasar vuruyorlar. Haberiniz olsun. Hadi lan. Vur hadi. Ha. Açmasaydım keşke. Neyse. Burada Invader mı geliyordu? NPC mi vardı? Yoksa yine Second Run'da mıydı? Ben karıştırıyor muyum? Ben karıştırıyormuşum, evet. Burada kırmızı renkli NPC var da. Şimdi arkadaşlar bunları şu şeylerin yanında öldürmeniz lazım ki. Hayır. Ya oğlum ya. Heh. Şimdi arkadaşlar bunları bunların yanında öldürmeniz lazım. Şu. Hayır. Öleceğim. Çabuk Estus iç. Heh. Çünkü ananı avrat. Ya abi sen ciddi olamazsın ya. Of. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya gelirken bir kez daha öldüm acele ettiğim için. Kafayı yeme noktasına geldim ama şu an iyiyim diye hadi. Heh, bunları böyle burada öldürün ki ruhları şu kapıyı açsın. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Heh. Hadi lan. Hadi lan. Great Heavy Soul Arrow. Ay. Oğlum aynı hasarı vuruyor Great Heavy Soul Arrow'la Soul Arrow. What the fuck? Heh. Şunu şöyle halledin. Arkadan geliyor, dikkat edin. Hadi senin ruhun da şuraya gitsin. Gitti mi? Yok, gitmedi. Gitmedi. Şimdi buradan adam spawn olacak, merak etmeyin. Şuralara çok gitmeyin. Şu statüler canlanıyor çünkü. Bunlar niye gelmedi? Heh, gel. Gelseniz oğlum, niye gelmiyorsunuz? Neden beni göt etmek istiyorsunuz sürekli? Heh, Allah'ım ya Rabbim ya sabır. Öl. Heh, tamam gitti ruhu, tamam. Heh, tamam beni bırak. Oh. Aç şu kapıyı artık. Vallahi psikolojim bozuldu. Şurada sandık vardı sanki. Dur bir dakika. Sandık mı vardı? Aynen sandık vardı. Of. Bak buradan biri gelip backstab atarsa olay çıkartırım ha. Oo, Great Commission. Güzel. Bakarız ne olduğuna. Umarım şeydir. Miracle veya Fate falan değildir. Aç abi kapıyı. Oh.
Şimdi arkadaşlar burada bir abimiz var. Bu abiyle bir konuşalım. Hadi gelin konuşalım. Bir şey satıyor muydu? Sanki bir şey satıyordu diye hatırlıyorum. Oğlum siz buraya kadar geldiniz mi? Siz ciddi misiniz ya? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi arkadaşlar burada Kral Vendrick'le Kraliçe Nashandra'nın taht odası var. Ama buraya çok girmeyin. Bir şey yok zaten içeride. Girerseniz invade yerseniz. Haberiniz olsun. Böyle gidelim. Evet. Evet. Şimdi burada bir takım muhafızlar tabii ki var. Sen şey ol. Ya abi o kalkanı kullanma işte. Heh, tamam. Arkadaşlar o taraflara hiç gitmeyin. Gitmenizi önermem. Çünkü bu statülerin hepsi canlanıyor. Ya hepsi değil de önemli bir kısmı canlanıyor. Aynı şekilde şu statülerden de şu mu canlanıyordu? Heh, aynen. Bunu böyle aktif edin. Çünkü bu sonra peşinizden gelir sizin. Haberiniz olsun. Bu canlanıyor muydu? Yok, bu canlanmıyordu diye hatırlıyorum. Aynen, bu canlanmıyor. Aşağı inelim. Ay ay. Şu kapıyı da açalım. Şuraya oturalım artık. Şu kapıyı da açalım. Şuraya oturalım artık. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine bir oturalım şurada da. Heh. Şimdi arkadaşlar burası oyunun son boss'una giden yer bu arada. Aha da tam burası. Ama biz buraya tabii ki de tahmin edeceğiniz üzere çok daha sonra geleceğiz. Şimdi evet. Aman bura çok sıkıntılı bir yer ya. Önce bir şurayı bir açtıralım da. Heh. Canlanın abi siz. Arkadaşlar burada kafanıza göre koşturmayın. Çünkü bunlar bayağı güzel hasar vurabiliyor. Bayağı güzel hasar vurabiliyor hem de. Hayır. Heh, tamam. Şimdi bizim asıl gideceğimiz yer burası aslında. Ama ben size bir şey göstermek istiyorum. Yani temkinlice giderek nereden gidebiliriz? Şuradan. Ya canlanmayın ya.
Canlanmayın. Heh, tamam. Burayı açarak arkadaşlar. Hadi. Sen canlansan. Sen canlansan. Gel. Abi ikiniz birden gelmeyin işte. Eyvah. Hop hoppa aman. Onun ruhu onu aydınlatsın. Sen gel buraya abi. Ya bunu göstermek istiyorum size çünkü. Heh. Senin ruhun da şuna gitsin. Süper. Heh. Ben bir canımı tamlayayım. Burada bu boss'u hatırlıyorsunuzdur. Şeyin oradan. Bunu savaşmak zorunda değilsiniz bu arada ama ben savaşacağım. Ruh gelsin. Ulan oğlum. Heh, hallettik tamam. Şimdi arkadaşlar buraya gelmemin sebebi burada oyunun bence en güzel zırhı olan ne derler ona? Faram zırhını buluyorsunuz. Nasıl elde edeceğinizi de size göstereyim. Burada ne var? Ha. Evet, burada gördüğünüz gibi Faram zırhı var. Hani şu an giyeyim hatta göstereyim size de. Şöyle. Tabii ben büyücü olduğum için benim bu şeyle zırh setiyle herhangi bir işim yok ama gördüğünüz gibi bence çok seviyorum Faram zırh setini. Bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Ama tabii ki biz evet. Thief Mask, Black Leather Armor, Black Leather Glove, Black Leather Boots. Evet. Şimdi evet, gördüğünüz gibi burada bir adet bonfire'ımız da mevcut. Şöyle yakalım hatta. Burada merchant'ımız var bir tane. Öyle hatırlıyorum. Evet, doğru hatırlıyorum. Şimdi bu hex bu abi aynen. Hani hex olmadığımız sürece, hexer olmadığımız sürece bizimle pek bir etkileşime geçmiyor. O yüzden biz buraya geri dönelim. Warm evet. Bu kapı açık kalıyor mu yoksa yine açmam mı gerekiyor? Ay. Ama bunlarla yine savaşmam gerekiyor. Yani.
Yapacak bir şey yok. Hoppa uf. Hop. Güzel hasar vurdular. Vurmayın lan diye istiyor insan tabi vurmamanızı. Güzel vuruyorsunuz, vurmayın. Yani lütfen. Lütfen vurmayınız efendim. Heh, teşekkür ederim. Şimdi bu yoldan devam ediyoruz. Ben bir izninizle canımı hamlayayım. Buraları yıkalım. Heh. Bunlar canlanmıyor bu arada, merak etmeyin. Buradan sanırım DLC'nin anahtarını buradan mı alıyorduk? Yok, buradan şurada bir tane daha sandık var. Yok sandık yani şuradan. He. Frozen Key miydi? Aynen, Frozen Flower. Bu o dediğim buzlu yerin DLC'sine sen canlanmıyordun. Ben adım gibi eminim. Neyse. Oraya giden DLC'nin anahtarı falan, onu zaten göstereceğim size. Falan filan işte öyle bir şeyler. Şimdi Great Soul Arrow'umuz burada. Evet. Evet şimdi. Bak oğlum. Heh. Burada hızlı olun. Zehir gibi bir şey atıyorlar. Bu zehir gibi şey eşyalarınızı ananı avradını. Ya oğlum. Hızla kurutmaya programlı bir zehirimsi şeydir. Kurutmak ne demek lan? Kırmak. Heh. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kapımız var. Bu kapımızı açalım. Bakalım. Bu sandıkla hiç uğraşmayın. Zehirli ok atıyorlar. Ben direkt o yüzden buradan devam etmek istiyorum. Öyle bak, burada bunlar var. Burada bunlar var falan. Şimdi arkadaşlar buradaki dostlarımız canlanıyor. O yüzden şöyle uzaktan agrolarını şey yapın. Gördüğünüz gibi hoppa ve hoppa. Ama biz hızlı olduğumuz için bize bir şey yapamadı. Evet. Şimdi Great Heavy Soul Arrow'la yine hızlıca 1, 2, evet harika. Sana da 1, 2, evet. Güzel. Bunları da toplayalım böyle. Şurada çok dolaşmayın, curse yersiniz. Şu şeyin orada. Portrenin orada çok dolaşmayın, curse yersiniz. Hoppa. Burada invade de yersiniz. Her şey var arkadaşlar burada. Her türlü olay. Ne yazık ki Allah. Aa, mevcut. Aa.
Hızlı olun. Can tamlayın falan. Oğlum herkes aynı anda geliyor. Ne oluyor lan? Yani burada bir tane de Invader'ımız var ama oyunun en kolay Invader'larından biridir. O yüzden oğlum sen ne ara, sen ne alaka? Allah'ım ya Rabbim. Can tamla. Ya boss'a gireceğim için şey de yapamıyorum. Hani ne derler ona? Şey, gerçi yok lan. Estus da kullanamıyorum diyecektim de şeye oturacağız zaten. Bonfire'a oturacağımız için sıkıntı yok. Oh be. Invader Banished. Burada bayağı böyle arka arkaya geliyorlar arkadaşlar. Can sıkıcı olabiliyor. Şunu da halledelim de. Shrine miydi? Neydi bunun ismi? Neredesin lan? Heh. Gel buraya gel. Human Effigy'i de aldık. Gel. Gel vallahi gel. Arkadaşlar sen nesin ya? Şimdi arkadaşlar burada ay, bunu çoğu insan görmez buradaki. La oğlum şu item'ı al. Pick up item. Heh, Green Blossom. Heh. Mesaj geldi bir dakika. Ha. Şimdi evet arkadaşlar. Bu merdiveni çoğu kişi burada alelacele koştururken görmez. Burada bir adet bonfire'ımız var. Ananı avradını. Bonfire'ımız vardır. Bak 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 hemen nasıl şeye geçiyor, oka geçiyor. Görüyor musun şerefsizi? Bak bak. Bak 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 hareketlere bak. Allah'ım yarabbim. Buradan biraz daha aşağı inebiliyoruz. Burada hadi lan. Oğlum bir tane vursaydım yetiyordu. Bir tane vursaydım yetiyordu ya. Of neyse. Burada bir tane sandığımız da mevcut. Burada böyle bir şey var işte. Şimdi arkadaşlar burada şey yapabilirsiniz. Hani oturup canınızı vesairenizi tamlayabilirsiniz. Ama ben zaten save noktası oluşturdum. Bir daha öyle o düşmanlarla uğraşmak istemediğim için direkt gidiyorum yani. Hiç öyle bir şeyim yok. Amacım yok açıkçası yani bir daha uğraşmak gibi. Bu büyüler yeter herhalde ya. Yetme. Ha burada Kraliçe Nashandra şöyle onu da göstereyim size. Onunla konuşalım.
You have fought admirably on your journey, cursed undead. I am Nashandra, Queen of Drangleic.
Drangleic'in kraliçesi.
A true monarch carries the weight Of their the last king. He found the strength, he found more, but in the end, he never took. Visit Ven.
Visit Vendrick. Evet, başka bir şey söylemiyor.
We have no need for two.
Dur. Bakayım. Aynen, başka bir şey söylemiyor. Şöyle kraliçemize selamımızı verelim. Ve gidelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu boss daha önce savaştığımız bir boss. Dragon Rider boss'u ama iki tane geliyor. Ben bir Ember'larımı kullanayım ya. Aynen. Büyülerimi bir tamlayayım. Estus'a gerek yok. Bir tane Life Gem'le canımı tamlayayım. Ya burada şey var. Hani summon çağırabiliyorsunuz. Yine sizin gibi bir büyücü çağırabilirsiniz. Ama ya bence gerek... Lan boşu boşuna kullandık ya, neyse. Bence gerek yok yani. Ben o böyle yani çok zor değil. Göreceksiniz zaten şimdi. Canları bayağı hızlı gidiyor. Şimdi şunu öncelikle yukarıdakini bir çözün arkadaşlar. Çünkü o sıkıntı hoppa yaratabilir. Bak baba ok da atıyor, bak bak şerefsize bak bak. Adamsanız tek tek gelin lan. Evet. Hadi. Hayır. Neyse evet hallettik. Umarım ölmem. Gerisi arkadaşlar kolay. Düz Dragon Rider zaten. O yukarıdakini hallettikten sonra çok salak bir hareket yaptım. Neyse bir şey yapalım da. Ha. Evet. Senle de görüşeceğiz. Gel bakayım. Tabii bunlar iki kişi oldukları için canları çok daha hızlı gidiyor fark ettiğiniz üzere. Hoppa. Hoppa. Hadi hadi gel hadi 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 hadi. Hoppa. Gel bakayım. Şunun kafaya bak. Heh. Evet. Ya böyle dediğim gibi iki kişi olmaları sizi ürkütmesin. Yani düz Dragon Rider. Oyunun ilk boss'uyla savaşıyorsunuz zaten. Oyunun ilk boss'u olduğu için hani onun gücü hala aynı ama siz güçlenmiş oluyorsunuz. Siz her türlü avantajlı konumdasınız. Problem hayır yok o yüzden. Bir vuruşluk canı kaldı. Hallettik. Çok da güzel oldu. Çok da iyi güzel oldu. Gördüğünüz gibi Estus'larımızı bile bitirmeden bunları halletmiş olduk. Burada bonfire'ımız var. Evet. Evet. Yine çok uzun bir video olmadı. Ama yine iyi. Güzel. Şimdi şeye gidelim. Majula'ya gidip soul'larımızı harcayalım.
Evet. Soul artarsa bari şey yapayım ya. Şu elimdeki silahı güçlendireyim. Evet, gördüğünüz gibi şey yaptık. Hemen aldığımız bir sürü soul. Ha, aynen şunları bir harcayalım. 6000 buradan geldi. Buradan bayağı güzel gelecek. Aynen 20.000 buradan geldi. O 3000 buradan geldi. Ve oh 1000 de buradan geldi. 76.000 soul'umuz var. Gayet güzel.
See.
Evet. Vigor'a basalım ya. Vigor 35. Attunement'ımız fena. Yetiyor büyü slotumuz ya. 7 tane yeter. Endurance'ı 20 mi yapsak lan acaba? Staminam yetiyor benim ya. Staminamla bir derdim yok. Vigor'u 40 yapalım. Intelligence'ı çok ellemem şu saatten sonra. Vigor'u bir 35 yapalım. Vigor amacımız şey olacak. Bir dur statlara bakmam lazım. Bir şöyle statlarımıza bakalım. Vigor'umuz 35, Endurance'ımız 35, Vitality ona elleme. Attunement. Yani genel olarak build'ımız bitti aslında. Hani şu saatten sonra ne yapabilirim? Vigor'u 40 yaparım. Endurance'ı da 20 yaparım. Yani şu halimizle biz oyunu bitiririz çok rahat. Öyle söyleyeyim size. Evet. Belki bir Attunement'ı, ya şunu yapabiliriz belki. Hani Attunement'a bir arttırırsak bir slot daha eklenir. Oraya da Soul Spare takabiliriz. Ama hani onun dışında bir şeyimiz yok. Şuradan silah şey Soul arttı. Onları da reinforce diyerek şu silahımı ben bir Staff of Wisdom'ı şöyle artı 3 Swingling Titan'a çok istiyor ya. Neyse. Artı 3 neyse bu hali de gayet güçlü. Durumlar böyle. Bakayım bu abla bir şey satmaya başladı mı? Bakayım. Ya biz bu abladan almadığımız sürece şey yapmayacak ya. O yüzden alalım. Hatta ne de boş ver. Alalım, aldıkça şey oluyor.
Visit me again, whenever you please.
Hani bundan şey yaptığınız sürece, alışveriş yaptığınız sürece artıyor. Şimdi bu abladan bir life gemlerimizi alalım. 20 tane buradan aldım life gem.
Thank you.
Tamam. Evet, yani genel olarak iyi durumdayız. Gördüğünüz üzere ben karakterin gelişiminden gayet memnunum. Bir oturalım şöyle bir oyunumuzu da kaydedelim. Şimdi gelin bizim klasik bitirme yerimize gidelim. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki bölümde yine aynı Drangleic Kalesi'nde devam ediyor olacağız ve boss'un ismini doğru hatırlıyorumdur umarım. Looking Glass Knight isimli şövalyemizle dövüşeceğiz. Orada bir summon çağırır mıyım bilmiyorum.
Aşırı kolay bir boss değil. Hafif zorlayan bir boss ama geçilmeyecek bir boss değil. Belki summon'la keserim, belki kendim keserim, bilmiyorum. Tam emin değilim. Daha karar vermedim. Ya durumlar böyle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videolar biliyorsunuz çok böyle sık sık gelmiyor. Hani böyle sürekli arda arda gelmiyor videolar. Eski düzen yok. O düzeni oturtmamız birazcık zaman alacak. Sebebini zaten şimdi ekranda çıkan videoda belirttim. Hem o videodan genel olayları öğrenebilirsiniz izlemediyseniz, hem de diğer çıkan karttan artık video şeyinden de geri kalan Dark Souls videolarını izleyebilirsiniz. Bir sonraki Dark Souls 2 videomuza kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz.